Merhaba sevgili arkadaşlar. 8. sınıf matematik konularına bir önceki ders öğrendiğimiz eşitsizlikleri çözerek devam edeceğiz. Eşitsizlik ile aslına bakarsanız denklem çözümü birbirinin aynısı. Burada bir iki tane örnek vermişler. Şu eşitsizliği işte bir belli sayılarla toplar ya da çıkarırsanız ne olur? Birazdan küçük bir formül söyleyeceğim size. Bunu yaptığınızda tüm eşitsizliklerin çözümüne dair fikriniz olacak. Eşitsizliğin her iki tarafı aynı sayıyla toplanır çıkarılır. Tıpkı denklemlerde olduğu gibi. Eşitsizlik, bir eşitsizlik verilmiş. 6 küçüktür 10 diye. Her iki tarafı 3 ile çarparsanız hiçbir sıkıntı yok. Her iki tarafı eksi 2 ile çarparsanız bu sefer şuna dikkat edin. Eşitsizlik yön değiştirir ve şu an eşitsizliklerin çözümüyle ilgili her şeye ulaştınız. Tebrikler. Sadece el alışkanlığı kazanmanız gerekir. Ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Eşitsizliğin her iki tarafını şöyle bir eşitsizliğin her iki tarafını 3 ile çarparsanız hiçbir sıkıntı yok. 3 ile bölebilirsiniz. Fakat çarptığınız ya da böldüğünüz sayı negatif bir sayı ise var olan eşitsizliğimiz buydu. Eksi 2'ye bölerseniz 12'yi ve eksi 24 eksi 2'ye bölerseniz evet cevapları yazabilirim. Ama biraz önce var olan eşitsizlik ibaremiz ters yöne döndü. Bu kadar eşitsizlikleri çözerken negatif bir sayı çarpıp bölerseniz eşitsizlik yön değiştirir. İşte kocaman notumuz bununla alakalı. Negatif bir sayıyı çarpar bölerseniz negatif bir sayıyı maalesef eşitsizlik yön değiştirir diyorsunuz. Bakınız burada da çözümler ve sayı doğrusunda işaretlemeler söz konusu. Sadece şu B şıkkındaki örneğe bakalım. Eşitsizliği aynı denklemmiş gibi 6'yı karşıya atarak çözeceğim. Dolayısıyla x'i bulurken sadece her iki tarafı eksi 3'e bölerken şuradaki eşitsizliğimizin yönü ters çevrilecek diyebilirsiniz. Bu eşitsizlikleri çözelim. Aynı aradaki işaret sanki yokmuş, eşittirmiş. Yani bu bir denklemmiş gibi düşünürseniz 2x'i karşıya attım. Biri de karşıya attım. Dolayısıyla şu an için böyle bir şey çıktı. Ben de diyorum ki şuradaki az önce var olan işaretimiz neyse, çünkü negatif bir sayıyla çarpıp bölmediğimiz için aynı şekilde eşitsizliğimizin yönünü aşağı yazmamda hiçbir sakınca yok. B şıkkını yapalım. B şıkkında parantez dışındaki sayıyı dağıtalım öncelikle. Diğer parantez dışındaki sayıyı dağıttım. Var olan işaretimi koydum. Büyüktür işareti. Devam ediyorum. Aslına bakarsanız negatif sayıları sevmeyiz diyorduk hep denklem çözerken ama hadi bu seferlik öyle olsun. 2x'i karşıya attım.
Eksi 8x. 3'ü de karşıya attım. Eksi 1 gibi bir cevap çıktı. Bir tane x'i bulabilmek için eşitsizliğin her iki tarafını eksi 8'e bölerim. Eksi 8'e böldüğümde sadece bir tanecik x 1 bölü 8 diye bir cevap çıkar. Ama hemen şunu söylüyorsunuz, diyorsunuz ki hocam negatif bir sayıyla çarpıp böldüğünüz için var olan eşitsizlik yön değiştirir. Dolayısıyla biraz önce büyüktür olan işaret şimdi küçüktür oldu. Tek dikkat edeceğiniz nokta burasıydı. Gelelim C şıkkına. C şıkkını çözerken de rasyonel sayılarla karşılaştık. Bu işaret eşittir olsaydı, yani bu bir denklem olsaydı tüm paydaları eşitleyecektiniz. Hadi öyle yapalım. Ortak paydanız 30 olabilmesi için sanırım 30 ile genişlettiniz. 30x bölü 30 eksi 5 ile genişlettiniz. 5 bölü 30. Aradaki sembolü şimdilik koymuyorum. 6 ile genişletiyorum. 12x bölü 30 ve 30 ile genişlettim. 30 bölü 30. Hepsinin ortak paydası olan 30'u sildim. Arada var olan gerçek sembolü de şimdi koyuyorum. Var olan gerçek sembolümüz küçüktür. Devam ediyorum. 12x'i karşıya attım. 18x eksi 5'i karşıya attım. 35 gibi bir cevap çıktı. Aradaki aynı sembolü aşağı indirdim ve devam ediyorum. Bir tane x'i bulabilmek için her iki tarafı 18'lere böldüm. Evet, bir tanecik x'i buldum. 35 18'e tam bölünmez ama her zaman rasyonel sayı çıkmasını bekleyemeyiz. Eşitsizliğimiz yön değiştirmedi çünkü negatif bir sayıyla çarpıp bölmedik. Aynı var olan eşitsizlik sembolümüzü koymuş olduk. Aşağıdaki eşitsizliklerin çözümünü bulmak için sanırım şöyle yapacağız. Biraz önce tek yönlü bir eşitsizlik yapıyorduk. Şimdi de iki tarafa birden aynı işlemi yapacağız. Yani şu işlemi yapıyoruz aslına bakarsanız. Eksi 1'i hem sağa hem sola atıyoruz. Ya da şöyle düşünebilirsiniz. Denklem çözerken eksi 1'i nasıl yok ederiz? Eksi 1'i şöyle yok ederiz. Her tarafa artı 1 eklersek. O zaman buradaki eşitsizliğimizi 3 farklı yöne artı 1 ekliyorum. Var olan eksi 1 ile artı 1 birbirini götürdü. Eksi 5'e artı 1 eklersem eksi 4. Kala kala sadece x'imiz kaldı. 3 ile 1'i toplarsanız da 4. De eşitsizliğin çözüm kümesi böyle bir sayı çıktı. Bakalım diğer şıkkımıza da şöyle bir şey verilmiş. X'i yalnız bırakabilmek için bunu da şöyle siyahla yapalım. Artı 2 değil, artı 2 yok edebilmek için her taraftan 2 çıkaralım. Devam ediyorum. 8'den 2 çıkarırsak 6. 3x yalnız kaldı. 14'ten 2'yi çıkartırsanız da 12. Şu an 3x'e ait bir eşitsizlik buldunuz. Her tarafı 3'e bölerseniz sanırım x yalnız kalacak. 6'yı 3'e böldüm. 2. 3 ile 3 sadeleşti. 12'yi 3'e bölerseniz de 4 cevabına ulaştınız. Bu eşitsizliğin çözüm kümesi de böyle bulunurmuş. Burada x'i yalnız bırakabilmek için son şıkka dikkat edelim.
Her taraftan biri çıkaracağız. Hemen çıkaralım. Eksi 1, eksi 1, eksi 1. Birler birbirini götürdü. Eksi 5 ile eksi 1 işlemi alırsanız eksi 6. Arada kaldı eksi 2x. Şu iki sayıyı işlemi alırsanız da 6. Şu ana kadar hiçbir sıkıntımız yok. X'i bulabilmek için sanırım her tarafı böleceğimiz sayı eksi 2. Eksi 2'lere böldüm. Hala bir sıkıntımız yok. X şu an yalnız. Eksi 6'yı eksi 2'ye bölebilirim. 3. 6'yı eksi 2'ye bölebilirim. Eksi 3. Ne söylediğinizi duyuyorum. Tebrikler. Eksi bir sayıya çarpıp böldüğünüz için eşitsizlik yön değiştirir. Biraz önce var olan işaretlerin tam tersini koyuyorum. Dolayısıyla bu eşitsizliği de böyle çözmüş oluyorum. Pratik bilgi, eşitsizliklerle denklem çözümleri aslında birbirine çok benzerdir. Bunu hatırlatmış olalım. Eşitsizliklerin çözümlerine bakalım. İlk şıklar aslına bakarsanız kolay. Tek dikkat edeceğim şu. X'i yalnız bırakırken yapacağım işlemlerde bir sıkıntı yok ama böleceğim ya da çarpacağım sayıda eğer negatiflik varsa eşitsizlik yön değiştirir. Sanırım böyle bir şey yok. A şıkkının cevabı x büyüktür 3. B şıkkının cevabına bakarsanız eğer 1'i karşıya atarsanız eksi 4x küçüktür eksi 8. X'i bulabilmek için her iki tarafı da eksi 4'lere böldünüz. Her şey mükemmel. X sayısı 2'den eşitsizliği yön değiştirdim negatif bir sayıyla çarptığımız için veya böldüğümüz için x büyüktür 2 gibi bir cevap çıktı karşımıza. Bir de son şıkka bakalım isterseniz. Son şıkka baktığınızda x'i yalnız bırakabilmek için önce şuradaki 2'yi bir halletmemiz lazım. O zaman şöyle yapalım. Her taraftan 2 çıkaralım. Çıkardım. Eksi 4 ile eksi 2'yi işlem aldım. Eksi 6. Var olan işaret. Yalnız kalan x'imiz ve var olan işareti koyduktan sonra 6'dan 2 çıktı. 4. X'i yalnız bırakabilmek için şu an her tarafı x'in katsayısı olan eksi 2'lere bölüyorum. Bölme işlemlerini çok rahat yapabiliyorum. Eksi 2'ler gitsin. 4'ü eksi 2'ye böldünüz. Eksi 2. Ne yapıyoruz? Tebrikler. Negatif bir sayıyla çarpıp böldüğümüz için eşitsizliği yön değiştirerek cevaplıyoruz. Dolayısıyla diğer şıkların cevaplarını sadece kontrol etmeniz açısından şöyle bir bakın isterim. Çok güzel. Negatif bir sayıyla çarpıp bölmek eşitsizliği yön değiştirir cümlesini altın harflerle yazdınız kenara. Bu sefer bunları çözünüz ve aynı zamanda sayı doğrusuna gösteriniz demiş. Hay hay, problem yok. Hepsinin ortak paydası olan 6 yapabilmek için birinci kesrimizi 2 ile genişlettik. 2x bölü 6. İkinci kesrimizi 3 ile genişlettik. 3 bölü 6. Ve diğer kesrimizin paydası zaten 6 idi. Hepsinin ortak paydasını sildim.
Eşitsizliği çözmek istiyorum. X'i sola, eksi 3'ü karşıya attım. Eksi 3 karşıya geçtiğinde 3 oldu. X büyüktür 3 diye bir cevap. Sayı doğrusuna nasıl gösteririz? Sadece 3'ümüzü buluruz. 3'ten büyük olan değerleri boyarız. Buraya kadar her şey güzel. Acaba 3 var mı yok mu? İçi dolu mu boş mu? Ve boş olduğunu biliyorsunuz. Çünkü biliyoruz ki büyük eşit küçük eşit sembolü olmadığında içi boş olurdu. Diğer eşitsizliklerin çözüm kümesini de çözebiliriz. Ve karaladığımızda sayı doğrusuna bakınız. Her iki tarafta da bulduğunuz sayılar büyük eşit küçük eşit sembolüyle olduğu için sanırım bu sayıların içi boyalı olacak. Sadece B şıkkında büyüktür küçüktür sembolü olduğu için sayımızın içi boş. Sayı doğrusundan cevabı hangisi doğrudur diye size sormuşlar. Hemen yapalım. 3'ü karşıya attınız. Eksi x küçük eşittir 2 diye bir şey kaldı. X'i bulmadınız da eksi x'i buldunuz. Bu sefer ne yapacaksınız? Tabii ki de eksi 1'e böleceksiniz. Yani her tarafı eksi 1'e bölerseniz x, 2'yi eksi 1'e bölerseniz eksi 2, eksi ile çarpıp böldüğünüz için eşitsizliği yön değiştirdiniz. X eksi 2'den daha büyük veya eşit. Dolayısıyla eksi 2'nin B şıkkını içi boş olduğu için direkt eledim. A şıkkı eksi 2'den büyük veya eşit doğru cevabımız. Bir diğer sorumuzun çözümü için hepsinin paydasını 6 yapacağız. 2 ile çarptım, 3 ile çarptım. O gözükmeyen paydası 1'i de 6 ile çarptım. Bu işlemlerin sonucunda hiçbir negatif bir sayıyla çarpıp bölme olmadığı için elde etmem gereken cevap Bolu'dur diyebiliriz. Gelelim tabloyla, daha doğrusu grafikle eşitsizliğin karışımına. Osman Bey'in faturası 60 ile 65 lira arasındaymış. Konuşma süresini soruyorlar size. Dikkat ederseniz bu Osman Bey hiç konuşmasaydı da faturası 20 lira zaten gelecekti. O zaman diyelim ki faturanın 60 liralık kısmının 20 lirasını çıkalım, 40 lirasını konuşmaya, 65 liranın 20 lirasını çıkalım, 45 lirasını konuşmaya ayırıyor. Evet, buradan da anladığımız şu: 3 liralık konuşma karşılığında 30 dakikalık hakkınız var. Hemen o zaman bir oran orantı yapalım. 3 lira için 30 dakikalık konuşmanız söz konusuysa 40 liralık bir fatura bedeli için ne kadar konuşma bedeli dakikası alırsınız? Sanırım 3 ile 30 arasında 10 kat var. Lira ile dakika arasında 10 kat olduğu için 400 dakikalık konuşma hakkı kazanabilirsiniz en az. Ya da aynı şeyi hemen 45 lira için yapalım. 3 lira için 30 dakika konuşma hakkım vardı. 45 liralık Fatura bedeli için ne kadar konuşma hakkım olur? Yine 10 katı 10 katı x dediğiniz değer konuşma süreniz 450 dakika olabilir. Yani konuşacağınız süre 450 dakika ile 400 dakika arasında bir değer. Yani Bolu şıkkını işaretledik. Eşitsizliğinin çözüm kümesinin sayı doğrusuna gösterimini sormuşlar. Hemen hepsinin paydasını 12 yapmak için 3 ile çarptınız, 4 ile çarptınız ve dokunmadınız. 3 ile çarparsanız 3x eksi 3. Artık payda yazmıyorum. Büyük eşittir. 4 ile çarptınız 8x artı 7. Dolayısıyla küçük olan x'i karşıya atmak daha avantajlı diye öğretmişti öğretmenlerimiz. Şöyle yapalım. 8x'ten 3x çıkarsa 5x. Artı 7'yi karşıya atarsanız eksi 7 diye geçecek ki eksi 3 ile işlem alırsanız eksi 10. Eşitsizliğin her iki tarafını x'i yalnız bırakabilmek için 5 ile çarptım. 5'e böldüm. Ve eksi 2 büyük eşittir x. Küçük olan, dikkatinizi çekelim. Küçük olan x'i karşıya attığınızda negatif bir sayıyla uğraşmadınız. Ha, uğraşsak ne olurdu? Değişen bir şey olmazdı. Sadece dikkatimiz daha yoğun olmalıydı. Bir diğer sorunun çözümü için şöyle bir şey bakalım. Bu tabloya baktığınızda A firması daha ekonomik, daha tasarruflu olması istiyormuş. Acaba kaç kilometreye kadar daha tasarrufludur? Şuna dikkat edelim lütfen. Her soruyu çözerken ilk başta bakacağımız şeylerden bir tanesi birim olsun. Sabit ücret TL cinsinden verilirken kilometre başına ödenecek ücret kuruş cinsinden verilmiş. Hemen şu TL'yi kuruş yapıyorum. Yani bunun birimini de kuruş. Bunun birimini de kuruş yaptım. Şimdi soruyu daha sağlıklı bir şekilde çözme hakkım var diye düşünüyorum. Eğer A firmasından araç kiralarsanız bir kere 6000 kuruş yani 60 lirayı peşinden vereceksiniz. Her kilometre için 50 kuruş ödeyeceğiniz için kaç kilometre yapacağımı bilmiyorum. X diyorum. X ile 50'yi çarpıp peşin ödediğim 60 lirayı da yani 6000 kuruş da eklersem bu A firmasına ödemem gereken tutar. B firmasına da peşin 7500 kuruş ödüyorum. Aynı kilometreyi de B arabasıyla, B firmasına ait bir arabayla yaptığımı düşünürsem 40 ile x'i çarpıp sanırım bunları toplayacağım. A'nın daha tasarruflu olması lazım. Yani A'nın daha küçük olması lazım. Araya küçüktür koyuyorum, eşittir de koymuyorum. Çünkü eşit olmasını istemem. Daha ekonomik, daha az olmasını isterim. Bu denklemi çözmem gerekirse hemen 40x'i karşıya atarım. 10x'imiz kalır. 6000'i karşıya atarız. 1500'ümüz kalır. Her iki tarafı x'in katsayısı olan 10'a bölerseniz de 1500'ü 10'a böldünüz. 150'den küçük her şey x için geçerliymiş. Maalesef şıklardaki hiçbiri 150'den küçük değil. Bakınız C şıkkı 150 demişler ama eşitsizliğimizde maalesef 150'nin olamayacağını anladım ve 149 cevabını işaretlemiş oluyoruz.
Su faturası 65 lira ile 85 lira arasında geliyorsa hangisi olamaz demişler. Bir kere 10 metreküpü su kullanımına 10 metreküp dahil olmak üzere her metreküpe 3,5 lira ödediniz. 3,5 lira ile 10 metreküpü çarpalım. Elde ettiğimiz cevap 35 liralık faturayı bir kere kabullendik. Geriye kalan tutar 10 metreküpten sonra %40 zamlı ödeniyormuş. O zaman şöyle yapalım. Normalde biz 3,5 lira ödüyorduk. %40 zamlı bir şekilde ödemek gerekirse %140'ını ödüyoruz. Yani 7. sınıf bilgilerinden yüzdesel olarak artırdım. Artık bu suyun bizim için ödenmesi gereken tutarını buluyoruz. Bu matematiksel işlemi yapabilirsek eğer bir suyun bize metreküp olarak ne kadar olduğunu bulmuş oluruz. O da 4,9 lira olarak karşımıza çıkacak. Peki hangisi olabilir ya da hangisi olamaz sorularına bakarsanız size tavsiyem en büyük ya da en küçük şıkka bakmanızdır. Şöyle yapalım. Eğer cevap 16 olsaydı 6 metreküp su daha almış olacaktınız. Dolayısıyla şöyle yapalım. 65 lirayla 35 lira arasındaki fark 30 liralık bir fark. Ve her bir metreküpe 4,9 lira ödediğiniz için 30'u 4,9'a böldüğümüzde sanırım 6'dan az biraz daha büyük bir sayı çıkacak karşınızdan, çünkü 30'u 5'e böldüğünüzde 6 olur. Bu da daha küçük bir sayıya bölündüğü için 6'dan büyük bir sayıyla karşılaşacağım. Yani ödeyeceğim tutar 65 lira olsa dahi harcayacağım su 16'dan biraz daha büyük olmalıydı. Dolayısıyla A şıkkı 16'yı olamayacak şıklar arasında bulup işaretliyorum. Bir diğer sorumuz da şöyle. En küçük tam sayı değerini sormuşlar. Diyor ki AD arasındaki mesafe, A ile D arasındaki mesafe 3x eksi 180 daha fazlaymış. Kimden daha fazlaymış? A ile B. Sanırım şu mesafeden x artı 18. Eşitsizliği yazdık, anladık. Şimdi geldik bunu çözmeye. X'i karşıya, sayıyı karşıya atalım hemen hızlıca. 2x büyüktür 198. Her iki tarafı x'in katsayısı olan 2'ye bölerseniz eğer 99 bulacaksınız. 99'dan büyük olan bir sayı olabilir. Bunların içerisinden en küçüğünü sormuşlar. Dolayısıyla 100 cevabını işaretleriz. Burada hatırlatmak isterim. Negatif bir sayıyla çarpıp bölmediğiniz için eşitsizlik yön değiştirmedi. Gelin bir matematik sorusuna daha. 2017 yılında yatırım amaçlı 200 gram altın alabilecekmişiz. O zaman hadi gelin satın alalım. 1 gram altın 140 liraysa 200 gram altın içine alabildiysem eğer toplam harcadığım para sanırım 28.000 lira.
Bu parayla dolar alsaydım kaç dolar alabilirdim? 28.000 lirayı 3,5 liraya bölüyorum. Tam 8.000 dolar alabiliyorum. Peki 2018 yılında dolara bozdurduğumda kendisi için daha kazançlı oldu. Şimdi şöyle yapalım. Dolar 4 lira olmuş 2018 yılında. Tam da 8.000 dolarım vardı benim. O zaman 8.000 doları 4 liradan bozdurduğumda elde ettiğim kazanç, yani daha doğrusu toplam tutar 32.000 lira. O zaman altın fiyatlarını da şöyle yapalım. Toplam biz 200 gram altın almıştık. 32.000 liradan daha az bir sayı tutması lazım ki çünkü dolar daha avantajlıymış. O zaman 32.000 lirayı 200 grama böldüğünüzde çıkan değer 160 sayısı bu altının gramı olabilir. Ama dolar daha avantajlı olduğu için sanırım altının elde etmesi gereken sayı hangi sayı olması lazım? 160'tan daha az olması lazım. 160'tan daha az en büyük olsa olsa 159 gram olabilir.